Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın Rutin Olmayan Problemler kitabının çözümlerine Gerçekçi Hayat Problemlerinin kırk beşinci sorusuyla devam ediyoruz. Ali, Berk ve Can'ın bir kırtasiyeden yaptıkları alışverişle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Bir defter, bir kalem ve bir silginin toplam fiyatı on T L'dir. Bir defteri kısaca D ile gösterelim. Kalemi K ile, silgiyi de S ile gösterelim. Bunların fiyatı on T L'ymiş. Tamam. Ali iki defter ve üç kalem. Ali iki defter, iki defter, üç kalem ve bir silgi satın almış. Tamam. Ali. Berk Ali'den üç T L fazla ödeyerek, yani bunun parasına kadar P T L olsun bilmiyorum. Berk de, bakın Berk de ne yapmış? Ali'den üç T L fazla ödemiş. Yani P artı üç ödemiş. iki defter ve dört kalem almış. iki defter, dört kalem. Tamam. Can da Berk'ten bir T L az ödeyerek, e Berk P artı üç T L ödesi, ödediyse Can da o zaman P artı iki T L öder. beş defter almıştır. Yani beş deftere bu kadar para ödemiş. Öyle değil mi? Tamam. O zaman şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bu denklemleri çözeceğiz şimdi. Nasıl çözelim? Şöyle diyelim. Bakın yukarıdaki, bakın şu denklemi, şu iki denklemi. Yukarıdakinden, bakın aşağıdakinden yukarı e, çıkarttığım zaman ne olacak arkadaşlar? Veya evet. Çıkarttığımız zaman ne olacak? D artı iki K eşittir P eksi on olmuş olacak. Öyle değil mi? Şimdi iki D artı dört K'da P artı üç değil miydi? iki D artı dört K eşittir P artı üçtü. Şimdi o zaman arkadaşlar bakın şu yukarıdaki denklemi eksi iki ile çarpacak olursam ben, bakın iki D'ler birbirini götürecek. dört K'lar eksi dört K birbirini götürecek ve buradan eksi iki P artı yirmi eşittir P artı üç olacak. Öyle değil mi? Evet. Buradan nasıl devam edeceğiz? Şöyle tane tane yapalım da şurayı. Bakın sol taraf ne gelmiş oluyor? sıfır olmuş oluyor değil mi? Taraf tarafa topladım ya. Burası sıfır oldu. Bu da eksi iki P artı P eksi P yapar. Eksi iki ile eksi onu çarptım, artı yirmi yapar. üç ile topladım, yirmi üç yapar. Buradan P nedir arkadaşlar? P yirmi üç geldi, öyle değil mi? E buradan P yirmi üç ise iki ekledim, yirmi beş oldu. beş D yirmi beş ise D buradan ne olur arkadaşlar? beş gelir. Öyle değil mi? D buradan beş ise arkadaşlar bakın e, şuradaki denklemde D yerine beş yazdığım zaman on. on artı dört K Şöyle yazayım. on artı dört K eşittir. E, P'yi de yirmi üç bulmuştum. yirmi üç, üç daha yirmi altı mı yaptı arkadaşlar? Buradan K ne yapar? K da dört yapar. E tamam, ben D'yi buldum. K'yı da buldum. S'yi bulabilirim. O zaman e, şu birinci denklemden D artı <coughs> K artı S on değil miydi? D ile K'nın toplamı dokuz olur. Demek ki S'de ne kaldı arkadaşlar? bir kalmış oldu. Bizden ne istiyordu? Bir kalemin fiyatı. E, kalemin fiyatını bulduk zaten. dört bulmuş. Do- bulduk. Doğru cevap C şıkkı. Geldik kırk altıncı soruya. Ali kaç T L harcamıştır? E, Ali'nin harcadığı fiyat şu değil miydi arkadaşlar? Evet. Ali'nin harcadığı fiyat zaten P idi. Öyle değil mi? P'yi de biz kaç bulduk? yirmi üç bulduk arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı. Geldik kırk yedinci soruya. Bir ürünün başka bir ürüne ya da hizmete takas edilmesine barter denir. Tamam. Günümüzde oldukça gelişmiş modern barter uygulamaları vardır. Tamam. Aşağıdaki tabloda birbiriyle takas yapılabilen bazı ürünler verilmiştir. Buna göre üç kilo un kaç kilo bal ile yer değiştirile, yer değiştirebilir diyor. Şimdi arkadaşlar iki kilo unla üç kilo şeker yer değiştirmiyor mu şurada? Tamam. O zaman bakın bir kilo unla üç bölü iki kilo şeker. Öyle değil mi? E o zaman arkadaşlar şöyle düşünelim. iki kilo unla üç kilo şeker. E ben şimdi üç kilo un diyor ya bana. üç kilo unla ne kadar şeker yer değiştirebilir? dokuz bölü iki kilo şeker yer değiştirebilir. Öyle değil mi? Şimdi şekere bakacağım. Bakın şurada. bir kilo şekerle iki kilo tuz yer değiştirmiyor mu? Evet. E o zaman dokuz bölü iki kilo şekerle e, ne kadar tuz yer değiştirir arkadaşlar? dokuz kilo tuz yer değiştirir. Öyle değil mi? dokuz kilo tuz. E şimdi tuzla da arkadaşlar pirince bakalım. E üç kilo tuzla on iki kilo pirinç yer değiştiriyorsa e dokuz kilo tuzla otuz altı kilo pirinç değil mi? otuz altı kilo pirinç. otuz altı kilo pirinç yer değiştirebilir. Tamam. Elimizde şimdi pirinç var. E, e, şimdi otuz altı kilo pirinç. Yani şöyle dokuz kilo tuzla otuz altı kilo pirinç yer değiştirebiliyor arkadaşlar. Şimdi bak sekiz şöyle diye aslında şurayı yazmamıza gerek yoktu. sekiz kilo pirinçle bak sekiz K G'li pirinçle ne yer değiştiriyordu arkadaşlar? üç kilo yağ değil mi? üç kilo yağ. E benim elimde otuz altı kilo pirinç yok mu? Tamam. otuz altı kilo pirinçle e, hangisi bakın arkadaşlar ne kadar yağ elde edebilirim ben? İçler dışlar çarpımı yapacak olursak doğru orantıdan değil mi? otuz altı çarpı üç bölü sekiz olacak. dörde böldüm dokuz, dörde böldüm iki. yirmi yedi bölü iki kilo yağ. Şimdi yağ bakalım son olarak. Bakın yağ ile de bal arasında bir değişim yapabiliyorum ya arkadaşlar. iki kilo yağ, hatta şöyle rengimizi değiştirelim.
iki kilogram yağ ile bakın dört kilo bal. dört kilo bal. Öyle değil mi? E bizim elimizde ne kadar yağ var? yirmi yedi bölü iki kilogram yağ var. Bakın ikiden dörde iki kat artmış. yirmi yedi bölü ikinin de iki katı ne olacak arkadaşlar? yirmi yedi kilo bal olmuş olacak. Değil mi? Doğru cevabımız E şıkkı. Bence güzel bir soru. Geldik kırk sekizinci sorumuza. Her birinden beşer tane olmak üzere bir lira, beş lira, on lira ve <coughs> yirmi liralık toplam yirmi adet para vardır diyor arkadaşlar. Şimdi bak bir T L var elimizde. bir T L, beş T L, on T L ve yirmi T L. Tabi bunların her birinden de arkadaşlar ne kadar var? beş tane. beş tane. beş tane. beş tane. Arkadaşlar birimler çok önemli. O yüzden böyle tane tane yazıyoruz. Tamam mı? Bu paraların tümü on kişiye dağıtılacaktır diyor. Eyvallah. Herkese para verilme zorunluluğu olmadığına göre o yüzden on kişiye dağıtılma zorunluluğu da yok. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. İlla on kişiye dağıtacağız diye bir sıkıntı yok yani. Ee, en çok kaç kişiye eşit tutarda para dağıtmış olabilir? Şimdi şıklara göre bakalım arkadaşlar. Şimdi toplamda bizim <coughs> ne kadar paramız <laughs> var? yirmi, on daha otuz, beş daha otuz beş, bir daha otuz altı. Ama her birinden de beş T L olduğu için otuz altı çarpı beşten yüz seksen T L para var. Değil mi? Toplamda. Eyvallah. E şimdi ben bu yüz seksen T L'yi diyelim ki on kişiye dağıtmış olsam, şimdi en, en çok kişiye dağıtmak istiyorum ya. Ben yüz sekseni on kişiye bölsem kişi başına ne kadar düşer? on sekiz T L düşer. E ben bu paralardan arkadaşlar on sekiz T L'yi elde edebilir miyim? Yani elde, elde edemem değil mi? Yani şu şekilde edebilirim. Şimdi bir tane on lira veririm. Bir tane beş lira. üç tane de bir lira veririm ama yani on kişiye verecek kadar param kalmaz. E şimdi ben bir kişiye bu şu bir T L'likten üç tane verirsem on kişiye dağıtmam için otuz tane bir lira olması lazım. E var mı o kadar paramız? Hayır. bir liradan beş tane var. Öyle değil mi? O yüzden demek ki ben on kişinin hepsine dağıtamıyormuşum bunu. Acaba bu yüz seksen T L'yi dokuz kişiye dağıtabilir miyiz diye düşüneceğiz. yüz seksen T L'yi ben dokuz kişiye dağıtmış olsam her birine yirmi T L düşer. Öyle değil mi? yirmi T L'yi bir dağıtmaya çalışalım arkadaşlar dokuz kişiye. Ee, önce ne yapacağız? Şu yirmi T L'likleri veririm ben. Değil mi? yirmi T L. Bakın yirmi T L, yirmi T L, yirmi T L, üç, dört, yirmi T L. Şunları arkadaşlar bitirdim mi? Bitirdim. Şu anda kaç kişiye dağıtmış oldum? beş kişiye. dört kişiye daha yirmişer T L dağıtmaya çalışacağım. Şimdi e, şu on T L'likleri bir bitirelim arkadaşlar. on T L ve on T L vermem lazım birine. Öyle değil mi? Evet. Şu altıncı kişimiz mi? altıncı kişiye de bak yirmi tane verdik. iki tane on T L verdik. üç tane kaldı değil mi? yedinci kişiye dağıtıyorum. <coughs> yedinci kişi de yirmi T L aldı mı toplamda? Aldı arkadaşlar. Şimdi kaç tane on T L'm kaldı? Bakın dört tane on T L'yi dağıttım. bir tane on T L'm kaldı değil mi? Evet. on T L'yi dağıttık. Benim şimdi onluklarım da bitti mi? Bitti. Şimdi beşlikleri dağıtalım arkadaşlar. beş T L ve beş T L'yi buna verelim. yirmi T L oldu mu? Oldu. Evet. E, beşliklerden iki tane dağıttım. Öyle değil mi? O zaman ben şimdi ne yapacağım? Ee, üç tane daha beş T L'm var benim. Onları da dağıtalım. beş T L. Toplamda kaç kişiye dağıttık arkadaşlar şu anda biz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu da dokuzuncu kişimiz değil mi? Şimdi beş T L'likler de bitti. Geriye kaldı bir T L'liklerden. Onları da bir T L'likleri de verelim arkadaşlar. Ne olacak? bir T L, bir T L ve bir T L. E beş tane de bir T L yaptı mı? Bunları topladığım zaman yirmi T L yapıyor mu arkadaşlar? beş, on, on beş. beş tane de bir T L var. yirmi T L yaptı arkadaşlar. Bakın dokuzuncu kişi de dokuzuncu kişi de ne yaptı? yirmi T L almış oldu. E o zaman ben dokuz kişiye dağıtabildim. Öyle değil mi? Demek ki en fazla dokuz kişiye dağıtabiliyormuşuz arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Zaten hepsine dağıtma zorunluluğumuz da yoktu arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız dokuz olmuş oldu. Gelelim kırk dokuzuncu soruya. Bir proje yarışmasında ilk beşe giren öğrencilere derecelerine göre altın verilecektir. Bakın derecelerine göre bir, iki, üç, dört, beş. İlk beşe giren diyor ya, beş tane yaptım. Tamam. Birinci ve üç, bir, üç ve dördüncü olanlara tek sayıda, bir, üç ve dördüncü olanlara tek sayıda, iki ve beşinci olanlara çift sayıda altın verilecektir. Çift sayıda altın verilecektir. Tamam. Birinci öncülümüzü not ettik. İkinci öncüle bakalım. Daha iyi derece alan yarışmacıya diğerlerine göre daha çok altın verilecektir. Daha iyi derece, yani birinci alan ikinciye göre daha fazla altın alacak. Onu demek istiyor. Anladık. Herhangi iki kişinin aldığı altın sayılarının toplamı bir yarışmacıya verilecek altın sayısına eşit olamayacaktır. Ha, mesela ikinci yarışmacıyla üçüncü yarışmacıya Topladığım zaman birinci yarışmacıya eşit olamayacak gibi. Tamam, bunu da anladık. Buna göre ödül olarak en az kaç altın dağıtılabilir diyor arkadaşlar. Şimdi o zaman beşinci dereceye giren en az altın alacak ya, o yüzden bundan başlayalım. Çift e, olacak. En az o zaman ikiden başlayalım. Öyle değil mi? Şimdi dördüncü derece, bakın ilk dörde giden ikiden de büyük olmak zorunda değil miydi arkadaşlar? Evet. O zaman tek sayı olacak. Ne derim ben buna? üç derim. Öyle değil mi? Şimdi e, üçüncü yarışmacı da tek sayıda alacaktı. Ama ben bakın üç ile ikiyi topladığım zaman ne yapar? beş yapar. Bakın ikisinin aldığı toplam bir başkasına eşit olamayacaktı ya arkadaşlar. O zaman e, bir sonraki beşi veremem. Öyle değil mi? Ben en az altın dağıtmaya çalışıyorum bu arada. Onu da gözden kaçırmayalım. beş olamaz. E beşten sonraki tek sayı nedir arkadaşlar? yedi olacak. Öyle değil mi? Tamam. Şimdi bakalım ikinci yarışmacıya bir göze atalım arkadaşlar. yediden büyük olacak. Çift olacak. sekiz olabilir mi? sekiz olabilir mi? E, olabilir. Bakın herhangi ikisini topladığım zaman bak mesela yedi ile üçü topladığım zaman on oluyor. Bak sekiz değil. üç ile ikiyi topladığım zaman beş oluyor. Bunda da sıkıntı yok arkadaşlar. yedi ile ikiyi topladığım zaman dokuz oluyor. Herhangi bir problem görünmüyor. Öyle değil mi? Şimdi birinci olan yarışmacıya bir bakalım. Tek sayıda olacak. Bakın sekizden de fazla olmak zorunda değil mi? Tek olacaksa bak dokuz olabilir mi? Bak dokuz olabilir mi? dokuz olamaz değil mi? Niye? E çünkü yedi ile ikiyi topladığım zaman dokuz olur. O yüzden dokuz olamaz. E dokuzdan sonraki tek sayı ne? on bir. Bakalım on bir olur mu arkadaşlar? Şöyle hatta altına yazayım da bakın dokuz olamaz. on bir olabilir mi? Ee, yedi ile üçü toplasam on olur. Değil mi? sekiz ile ikiyi toplasam on olur. yedi ile e, ikiyi topladık dokuz oldu. Herhangi bir problem herhalde görünmüyor. O zaman toplayalım. Evet. on bir ile sekizi toplarsam on dokuz, yedi daha yirmi altı, üç daha yirmi dokuz, iki daha otuz bir olmuş oldu arkadaşlar. Demek ki doğru cevabımız C şıkkı. Bu da bence güzel soru. Buna da bir yıldız atalım. Geldik son soruya arkadaşlar. Asude ve Zehra isimli iki yarışmacıya birbirinden farklı on beş soru soruluyor. on beşer soru soruluyor. Evet, bir Asude varmış. Tamam. Bir de Zehra varmış. Anlaştık. Şimdi bunlara on beşer soru soruluyormuş. Bakın on beş soru buna, on beş soru da buna soruluyormuş. Tamam. Şuraya kadar not ettik. Kendisine sorulan soruyu bilen yarışmacıya üç puan veriliyor. Eğer bir yarışmacı kendine sorulan soruyu bilemezse aynı sorunun rakibine sorulmakta ve bilirse rakibi beş puan almaktadır diyor. Şimdi bu e, kendisine sorulsun arkadaşlar. Şöyle diyelim.
Kendisine ve Zehra'nın Zehra'nın bilemedikleri sorulsun. Bu da kendisine ve Asude'nin bilemedikleri sorulsun arkadaşlar. Şimdi kendisine sorulduğu zaman üç puan veriliyor. Rakibinin bilemediklerini bildiği zaman arkadaşlar ne oluyor? beş puan veriliyor. Aynı şekilde Zehra kendi bildiklerinden üç puan alacak. Asude'nin bilemediklerinden de beş puan kazanacak arkadaşlar. Tamam, buraya kadar notumuzu aldık. Tüm sorular Asude ya da Zehra tarafından doğru cevaplanmıştır diyor. Yani Asude cevaplayamadıysa Zehra kesinlikle cevaplamıştır diyor. Zehra cevaplayamadıysa Asude kesinlikle cevaplamıştır demek istiyor arkadaşlar. Tamam, birinci öncülü de hallettik. İkinci öncüle bakalım. Zehra kırk altı puan kazanmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi Asude'nin şöyle Zehra'nın kendi bildiği sorulara ne diyelim arkadaşlar? X diyelim. Asude'nin kendi bildiği soruları da arkadaşlar ne diyelim? Y diyelim. Rengimizi de değiştirelim. E, o zaman arkadaşlar e, Asude Y puan al, yani Y tane soru bildiyse on beş eksi Y soru bilemedi değil mi? O zaman bu da bilemedikleri on beş eksi Y tane soru kime soruldu? Zehra'ya soruldu. Öyle değil mi? Yani on beş eksi Y soru buna soruldu. Şimdi Zehra'nın puanlarına bakalım. Kendi bildiklerinden üç puan kazanıyor diyor. O zaman üç x puan buradan kazanmaz mı? Evet. E on beş eksi Y de Zehra'nın, e, Asude'nin bilemedikleriydi. E bunlardan da beş puan kazanacak. beş çarpı on beş eksi Y olmayacak mı? Evet. E toplamda kırk altı puan kazanmıyor muydu? O zaman kırk altıya eşitleyeceğim bunu. Tamam. Buradan üç x artı yetmiş beş eksi beş y eşittir kırk altı. Buradan da arkadaşlar beş y eşittir e, üç x artı yirmi dokuz gelecek. Öyle değil mi? Şimdi x ile y'ye buradan değerler vereceğiz arkadaşlar. Şimdi Asude en az kaç puan kazanmıştır diyor ya. Şimdi aslında benim burada y'yi büyük mü seçeceğim, küçük mü seçeceğim ona karar vermem lazım. Şimdi Asude'nin en az puan alabilmesi için kendi doğrularının fazla olması lazım. Öyle değil mi? Çünkü e, Zehra'nın bilemediklerini bildiği takdirde o zaman büyük çıkacak. Yani fazla puan almış olacak. Fakat biz Asude'nin en az puan almasını istiyoruz. E, o zaman kendi bildiklerini fazla e, cevaplaması lazım. Yani buradan y'nin büyük seçmemiz lazım, değil mi? Y'yi büyük seçmem lazım. Y'yi maksimum seçmem lazım. Tamam. O zaman şimdi buradan y'yi değerler verelim. Şimdi ne verirsem sağlar? iki verirsem iki kere üç altı, yirmi dokuz altı daha otuz beş. Y yedi olur. E şimdi bakın katsayılarla orantılı şeklinde gidecek. E, X nasıl gidecek? Y'nin katsayısı kadar artacak. Yani beş artacak. yedi olacak. Y de X'in katsayısı kadar artacak. üç artacak yani on. Bir sonraki yedi, beş artacak on iki. Bu da beş, üç artacak on üç. Bir daha artırdığım zaman on altı olacak ki zaten en fazla on beş soru vardı. O yüzden olmaz değil mi? E, Y en büyük on üç seçmeyeceğim mi? Evet. E, Y on üçe karşılık X de on iki oluyormuş. Değil mi? E şimdi o zaman Asude'nin aldığı puan ortaya çıkar. Değil mi? Y yerine on üç yazdım arkadaşlar. Buna da buraya da e, Zehra'nın bilemedikleri değil mi? Zehra x tane soruyu bildiyse on beş eksi x tane soruyu da bilemedi. E, x gördüğüm yere de on iki yazarsam burası ne olacak? üç soru. E, o zaman Asude bakın on üç tane kendi doğrusu vardı ya. üç çarpı on üç puan almaz mı? Evet. E, Zehra'nın bilemediklerinden de yani üç tane de oradan bildi. E, onun puanları da beşti arkadaşlar. üç çarpı beş on beş puan alır değil mi? Yani buradan otuz dokuz artı on beşten toplamda elli dört puanı olmuş olur Asude'nin en az. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.